Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün şimdi sizinle yapay zekayı biraz konuşalım istiyorum. Topu size atacağım. Aranızda mevzuları halleşin. Az önce sen bir soru sormuştun Hulki.
Evet.
İstersen sen mevzuyu aç.
Yapay zeka yani hayatın her alanında, yani her alanında hayatın aktif olacak. Mesela geçen bir şey okudum ben. Bir uygulama senin doktorun olacakmış. Yani ona sana doktor gibi yardım edecek. Peki ileride ne olacak? Doktorlara ihtiyaç olmayacak mı o zaman? Ya da ne bileyim ileride belediye başkanları da mı? Ya da ülke cumhurbaşkanları da mı yapay zekadan olacak acaba?
Şimdi yapay zekada
O zaman insana ihtiyaç kalacak mı?
yapay zekada bunu yapacak kişi büyük bir ihtimalle robot olacak. O robotla bu yapay zekayı programlayacak kişi de karşıdaki kişinin hastalıklarını çok iyi bilmesi lazım. Hangi ilaçları alması gerektiğini, hangi günün hangi saatlerinde alması gerektiğini çok iyi bilip bunun takibini çok iyi yapması lazım. Yani bunu normal şartlarda kişinin kendisi yapıyor ama bunu anladığım kadarıyla yapay zekayla bir robota bırakacak.
Evet.
Yani bu biraz daha tabii ki hasta için kolaylık olacak. Ama işte bunun yan etkileri ya da dezavantajları olabilir mi? Yani programlamayı ve kodlamayı doğru eğer yapmazsa bunun işte alternatif şeyi olabilir mi hataları?
Oo, hata.
İşte burada düşündürüyor insanı.
Ya çok mesela şey var. Bir firma var şimdi ismini unuttum. Şey yapmışlar. Şimdi bir robot çıktı televizyonda. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Robota dediler ki bu firma bu robotu üretti. Dünyayı yok edecek misin dediler. Evet dedi. Dünyayı yok edeceğim ben dedi. Hatta kadın robottu. İsmini de unuttum.
Sen bununla alakalı Stephen Hawking'in ölmeden önce çok güzel bir sözü vardı. Ben bunu bir yazımda da paylaşmıştım. Yapay zeka çalışmalarını durdurun demişti Stephen Hawking. Stephen Hawking. Bunda çünkü ileride insanların başına bu yapay zekanın ne tür sıkıntılar açacağını bildiği için Stephen Hawking'in yapay zeka çalışmalarını durdurulmasını istemişti. Az önce Hulki'nin de anlattığıyla alakalı aslında birebir örtüşüyor olabilir.
Şimdi o dediğim firmanın ismi Singularity, Singularity diye yazılıyor. Singularity.net. Onlar üretti bu robotu. Şimdi birincisi ben oradan şunu anladım. Bence mesaj verdiler dünyaya. Yapay zekayla insanlar arasında bir savaş çıkaracağız. Ve biz bu savaşı çıkarıp insanlığı yok edeceğiz mesajı verdiler. Onu anladım. Bir açıkçası pek hoşuma gitmedi benim durum. Şükrü Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Yapay zekanın bir zaruret olduğu artık aşikar. Bugün bakıyorsunuz birçok fabrikada, Avrupa'da nereden baksanız hiç insan olmayan, sürekli çalışan, 24 saat durmayan makineler var artık. Bunların hepsi yapay zekayla yönlendiriliyor. Uzaktan idare ediliyor. Ama yapay zekada benim Bu yapay zekayı üreten ilk aklın artık insan neslini tamamen bitirmek amacıyla olduğunu. Çünkü bu fıtratta da yaratılışta da ve şeytanın muradında da bu şekilde.
Hmm,
Boş olduğunu düşünmüyorum. Bilinçli, kasti olarak yapılıyor ve insan neslinin yok edilmesine hizmet eden bir sistemin bir ucu, bir ayağı.
evet.
Ama ikinci bir taraftan yapay zeka güzel bir teknoloji tabii ki. Yani birçok şeye veri iletişimi olsun, insan faydası yönünden çok değerli. Ama öğrenebilir yapay zekaya geçtikleri zaman, yani yapay zekanın bir üst kademesine geçtikleri zaman burada ciddi bir tehlike var. Yani kendi kendine öğrenebilmeye başladığı zaman bunun kontrolünü kaybettiğiniz zaman burada ne olacak? Soru bu. Zaten dünyayı yönetmek isteyenlerin, bu yapay zeka firmalarına yatırım yapanlar, firmalara yatırım yapan kişiler belli. Amaçları belli, hedefleri belli. İnsan neslini tamamen önce yıllar evvel 1950'lerde başlayan kısırlaştırma hareketleri, Afrika'da işte 5 çocuk doğumundan belirli iğnelere kadar, ilaçlara kadar 3 çocuğa düşürdüler. Sakat doğumlara sebep oldular. Ama gene başaramadılar. Ve dünya 8 milyar aştı. Yani şu anda üretilen kaynaklar da bu veri ne kadar bilimsel bilmiyorum ama 28 milyar insana adil şekilde yetebilecek kapasitede gıda, enerji kaynağının net bir şekilde olduğu söyleniyor. Ya bunu birçok bilim adamı da kabul etmiş durumda.
Hmm.
Ama maalesef daha çok tüketim çılgınlığında, daha çok doymazlık, aşırı aşırganlık, açgözlülük insanları birbirine kırdırıyor.
Açgözlülük.
Ama şeytanın da zaten arzusu bu. İnsan neslini ortadan kaldırmak. Yani Allah'a son şükreden kulu ortadan kaldırmak. Bu maksatla da yapay zekayı kullanıyorlar. Kullanacaklar da. Ve ben bunun durulacağını falan da sanmıyorum. Einstein'ın bir sözü var. Yani Üçüncü Dünya Savaşı'nın evet uzaysal araçlarla olacağını biliyorum ama 4. Dünya Savaşı'nın sopalarla olacağına inanıyorum. Bu muhabbeti söylemişti.
Evet.
Hakikaten böyle giderse ciddi bir şekilde zaten şu anda yenilen gıdalar, aldığımız o ürünler sürekli sizi rahat bırakmayan etkileşim, sosyal medya kendinizden bir sürü şeyi götürmüş durumda.
Taşlar.
İnsan artık ruhunun bile farkında değil. Ruhundan vazgeçmiş. Bedenini hayvani vari doyuruyor, o kadar. Ondan sonrası yok. Sadece yaşamak için sürekli çalışmak, sürekli kendini düşünecek bir anı bile yok. Düşün yani Kur'an. O andan bile habersiz bir şekilde hepimiz yaşıyor, yalanına inandırılmışız. Bu algıda devam ettiriliyoruz. Ve bir korona çıkardılar.
Ya gördük şimdi ikinci bir varyantından bahsediyor.
Gelecek. O da gelecek.
Milyarlarca insanı aşıladılar ve aşıların daha sonrasında hakkında bir dünya şüphe ortaya çıktı. Deneysel bir kobay faresine döndürüldü insanlık. Düşünemeyen, akletmeyen, sürekli yönlendirilen birkaç ufak gruplar çıktı bazı yerlerde. Bilim adamları, onların da isimleri, sesleri kesildi. Dikkat edin, koronaya karşı olan hiçbir bilim adamını şu anda anlamıyorsunuz. İsimleri bile yok. Hatta bir sürü profesörün ismi verilen yerlerde isimlerinin kaldırıldığı net bir şekilde görüldü.
Yok bir yandan.
Onların kim olduğunu merak eden arkadaşlar araştırabilir, görebilirler. Artık insanlığı yavaş yavaş tamamen kısırlaştırmaya. Bununla artık gerek kalmadığını, çünkü kısırlaştırmanın bile bir maliyet olduğunu buldular.
Ha, tabii.
Daha kısa yoldan, daha kestirme. Nerede enerji kaynakları varsa o ülkeye 10 yıl içerisinde bir plan yapıp bazı devletler zaten yok ediyor. İnsanların artık sadece şey değil. Yani İran, Irak Savaşı'nda, Suriye'de milyonlarca insanı yok ettiler. Bir doktorun videosunda giden organ nakillerini görüldü videoda. Kalpler, karaciğerler, gözler. Bunların hepsi insanlardan alındı, çıkarıldı ve bütün dünyaya satıldı. İşte bunlar para babaları, silah tüccarları, belli insanlar. Adam diyor ki bunların diyor bir yazısında oradaki insanın, silah tüccarının her şeyinden faydalanacağız. Her damla kanından. Sadece topraklarından değil. Bizim hedefimiz bu değil. Böylece insanlık da azalacak orada.